Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Darıca Balyonoz köyündeyiz. Burası Bayramoğlu Yarımadası'na ait olan Darıca Balyonoz köyü. Bugün buraya geldik. Böyle e, erken vakit olduğu için daha kimse yok şu anda. Akşama doğru burası çok kalabalıklaşıyor. Neden diyecek olursanız burası çok güzel bir temiz, şöyle yemyeşil, e, geldiğinizde oturabileceğiniz alanlar mevcut. Şöyle sahil kenarı. Şu an çok güzel bir tertemiz sahil havası var. Yani burnuma buram buram kokusu geliyor. Bugün sizleri Balyonoz Köyü ile baş başa bırakıyorum. Yani burası metrelerce ee, bir alan. Yani yaklaşık Darıca Gebze'yi İstanbul'a bağlayan bir alan burası. Bugün sizin için çıktım geldim buraya. Dedim hazır gelmişken de videomuzu çekelim, tanıtalım. Biz de gezelim. Evet. Şöyle Balyonoz Köyü'nün şuralarında şöyle villalar var.
Başkan bizi çekmiyorsun değil mi?
Sıkıntı olur mu abi? Evet arkadaşlar. beş on saniye aradan sonra yine tekrar birlikteyiz. Ee, bir abimiz kameraya çıkmak istemedi. Sıkıntı yok. Kameraya çıkmak istemediyse ben de videoyu durdururum. Onu geçer, ondan sonra devam ettiririm. Geçtim de. Şöyle tekrardan biz yolumuza devam edelim. Kusura bakmayın videoyu durdurduğum için. Yani kimsenin özgürlüğünü elinden alamam. Kamera çıkmak istemedi. Ee, o yüzden bir videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şöyle devam edelim hızlıca. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir güzel alan. Şöyle. Yemyeşil ya. Şuralara bakar mısınız arkadaşlar? Yemyeşil. Şurada balık tutabiliyorsunuz arkadaşlar bakın. Şuralarda balık tutabiliyorsunuz geldiğinizde. Evet. Burada da burası aslında bir yürüyüş alanı. Normalde bisikletle girmek yasak. Şu an ee, kimse olmadığı için, görevliler olmadığı için ben bisikletimle geldim buraya. Sizlerle video çıkartmaya çalışıyorum. Ben genellikle buralara sabah geliyorum. Çünkü sabah çok sakin oluyor ve güzel oluyor aslında. Kafanı dinliyorsun, oturuyorsun. Ee, bir işin varsa onu düşünüyorsun. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye. Yani şu berraklığa bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi.
Şöyle arkadaşlar. Burası böyle metrelerce yürüyüş alanına doğru devam ediyor. Şurada kafeler falan var şu tarafta. Oraya geldiğinizde oturup yiyip içebilirsiniz. Ücretli yerler, pahalı yerler. Geldiğinizde bilginiz olsun. Hani mümkünatı varsa çayınızı kahvenizi alın. Şu yeşil alanda oturun. Kolay gelsin. Yani bakar mısınız arkadaşlar şuraya? Bakın şöyle göstereyim size. Ya çok güzel bir alan. Gerçekten çok güzel bir alan. Buraya gelip istediğiniz kadar vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Genellikle tatil günlerinde herkes burayı tercih ediyor temiz olduğu için. Ee, bura Bayramoğlu Tatil Adası diye geçiyor. Tatilciler hep burada tatil gelip tatil yapabiliyorlar. Biz de şöyle devam edelim. Sizlerle yine ee, kısa tutmak istiyorum videoyu, uzun olmasın. Hani şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel yerler. Daha çok böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.